Sorumuz şu. Sen diyorsun ki kendimi geliştirmem gerektiğinin farkındayım. Tamam. Ben de diyorum ki bu farkındalığın üzerine çok güzel bir farkındalık. Peki bu alanda ne yapmalısın? Kendini geliştirmelisin. Tamam, onu da kabul ettik, öyle dedin. Kendini geliştirebileceğinin sonuçta en iyi ispatı ne? Ben bir örnekle anlatayım. Diyorsun ki enstrüman çalıyorum. Enstrümanı da hiç bilmiyordum. Sıfırdan başladım. Ama zaten doğuştan enstrüman çalmayı bilerek dünyaya gelmiş ya da çalan kimse yok. Çok erken yaşta enstrümanla tanıştırılan çocuklar var. Onlar da aldıkları eğitim iyiyse, kendilerine verilen eğitim çok kaliteliyse ve yetenekli de insanlarsa virtüöz oluyorlar. Hayranlıkla da dinliyoruz kendilerini gerçekten. Ama onların bir ömrü düşündüğünde, uyudukları zamanlarda bile düşündüğünde hatta enstrümanla geçiyor. Hayatları enstrüman. O enstrümanın boyutuna, büyüklüğüne göre o enstrümanlardan çeşit çeşit var. Ellerinde, evlerinde, çalışma ortamlarında. Hatta bir tane gözde bir tane enstrümanları var, bir de diğer enstrümanları var. Her gün etüt, her gün çalışma. Hadi yarım saat elime alayım, gıy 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 tıngırdatayım ya da tımbır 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 değil yani. Saatlerce. Düşün, adam akustik davul çalıyor mesela saatlerce. Ta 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 çıs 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 çıs. Sıradan bir enstrüman da değil mesela. Kondisyon gerekiyor bir davulcu. Bateri de derler ona, bateri. Aslında akustik davul ya da elektronik davuldur onun adı. Saatlerce. Bir yandan da notayla çalıyor, nota çalışıyor. Şan çalışıyorsun hatta düşündüğünde şarkıda söyleyeceksen var, vokalle yapacaksan bir şeyler. Şimdi kişisel gelişim de böyle bir şey. Ben bir yere kadar kendim geleyim, random, o saatten sonra hadi bakalım kişisel gelişim. İşte kişisel gelişime de enstrüman erken başlamak gibi erken başlamak lazım. Gecikmiş misin? Yaşın itibariyle hayır, gecikmiş sayılmazsın şu anda. Genç bir insansın. Hatta ergenliğin bitim yaşındasın şu anda literatüre göre düşündüğünde. Bundan sonra genç yetişkin olacaksın. Oldu.
Son bir haftada hepimiz zaten 10 yaş yaşlandık ülkede. Ama sorun şu, soru şu. 10 yaş olgunlaştık. Yani metropolün, büyük şehrin ya da şehir insanının son dönemde evet belirgin bir şekilde diğer gruplara göre bir önde olma çabası var. Bir egosu var. Kişisel gelişim alanında, popüler psikoloji tüketimi anlamında, popüler kişisel gelişim argümanları tüketimi anlamında da bu böyle. Böyle New Age bir tarzda bir takım gelişimsel çalışmalar yapılıyor. Enerjiler, kuantumlar, aile dizilimleri. Ama temel sıkıntı bu tip argümanlar insanları geliştirmiyor. Tam tersine köreltiyor. Tam tersine körleştiriyor. Evet, aile dizilimini ele alalım. Senin işte büyük büyük dedenin amcasının oğlu tembel ve ataletli bir adamdı. Sen de bu yüzden başarısızsın canım. Toto'yu yerinden kaldırmayıp çalışmadığın için, sabahın köründe uyanmadığın için, ders çalışmadığın için, etüt yapmadığın için, uğraşmadığın için, kendini geliştirmek için çaba sarf etmediğin için ya da çalışkan olmadığın için değil. Hemen kuantumu burada üstüne ekleyelim. Bunun için ne yapacağız hocam? Şimdi neden böyle olduğunu anladık. Şimdi evrenden çağıralım senin için. Sen Toto'yu kaldırma ama sıcacık tut orada. Tamam mı? Aman ha, üşümesin. Hava malum bu aralar soğuk. Şimdi biz evrenden çağıracağız. Bunu nasıl yapacağız hocam? Ben şimdi sana enerji yükleyeceğim. Bak abi, Netflix dizisi gibi birinci sezon sorunun senden kaynaklanmadığı, iki atanın beş atanın ötesinde halasının oğlundan kaynaklandığını bulduk. İkinci sezonda şimdi enerji çağıracağız. Üçüncü sezon yükleme. Nasıl yükleyeceğiz hocam? Ben burada yükleyeceğim elle. Size ulaşamadığım zaman telefonla yüklüyoruz.
Tabii. Tabii. Wi-Fi çipi taktık biz insanlara. Tık açıyorsun, hemen yükleniyor. Tamam mı? Bunun adı kişisel gelişim oluyor. Evet. Kişisel anlamda birileri gelişiyor. Kim? Seni bu şekilde dolandıran, kandıran, bu şekilde söğüşleyenler gelişiyorlar. Bayağı çok iyi gelişiyorlar ya gerçekten. Hanlar, hamamlar, taslar, tamamlar. Tanesi 2000 liraya kolyeler. Uzaktan yarım saate 3000 liraya, 5000 liraya şey yapmalar, enerji yüklemeler. Saati 10.000 lira, 15.000 liraya aile dizilimleri seansı. Abi etti 20.000 lira. Ya da 30.000 lira, artık ne kadar söğüşlendiğine bağlı. Ya arkadaş 30.000 liralık malzeme alsaydın, %30 karla satsaydın, düşündüğünde şu anda <laughs> 30.000 lira verip E sınıfı ehliyet alsaydın en azından şey olurdun ya, gider kamyon şoförü falan olurdun, bir iş yapardın ya da otobüs kullanırdın, en azından kötü bir maaş almazdın yani, aileni falan geçindirirdin yani. Tabii çoluğun çocuğun nafakasını çıkartırdın yani. Hı. Evet. Şimdi çabamız ne? Pilot olmak, otobüs şoförü olmak istemiyoruz. Güzel, harika. Makul, mantıklı olacaksak o zaman makul ve mantıklı ne demek onu bulmamız lazım bizim için. Ben gerçek anlamda bu mülakatta ne hata yaptım? Evet. Neyi atladım? Evet. Tüm grup fail oldu. O onların hatası değil, senin de hatan. Tüm grup fail olmasaydı, durumsal farkındalığı yerinde olsaydı, grubu yönlendirseydin, hatayı zamanında görseydin, arkadaşlar, sevgili arkadaşımız böyle yapıyor ama bence bu uygun değil. Şunu şu şekilde düzenleyelim. Hadi bakalım şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım deyip zaten grubu tatlı bir şekilde bir anne gibi böyle bir lider olarak düşündüğünde yönetseydin, zaten birebir mülakata geldiğinde de o sergilediğin performanstan dolayı karşı taraf sana 3-5 tane soru soracaktı. Tamam kardeşim diyecekti. Zaten sabahın köründe Murat Sarısoy'un ondan sonra bu hikayelerine, bu muhabbetlerine, bu gereksiz sohbetlerine katlanmayacaktın yani.
Kurul öncesinde inşallah görüşürüz. Şimdi bir kez daha söylüyorum. Kendini geliştirmek için kendindeki hataları görmen lazım. Kendi virtüözün olabilmen için kendini bir enstrüman olarak algılaman lazım. Benden nasıl sesler çıkabilir? Bip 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 bip. Bu seslerde düşündüğünde duruşlar, davranışlar, farkındalıklar, anlayışlar, hissedişler, dışa vurumlar, seslendirişler. Neyi seslendireceksin? Durumu seslendireceksin. Pilot kişisel anlamda gelişkin bir insan olmak zorunda mı ya? Ne alakası var arkadaş? Biz uçağı uçuracağız. Bunu soruyorsa zaten karşı taraf. Abi dur bakalım, tekrar başlıyoruz. Hadi en baştan CRM'i anlatalım şimdi. Sen 4 sene öncesine git, benim videoları aç, en baştan izlemeye başla abi. Geldiğinde buraya tekrar biz buradan devam edelim o zaman. Ya da zaten kaynakçalarda belli. Onların hepsini bir yala yut, yaklaşık olarak bir 6 ay CRM etüdü yap. Ondan sonra başlayalım. Durumumuz bu. Yeni dünya bu. Yeni nesil havacılık bu. Bundan sonra en az bir 10-15 sene, en az 10-15 sene böyle. 10-15 sene sonrasında da büyük olasılıkla tersine dönüş değil, daha ileri dönüş olacak. Daha yukarı çıkış olacak. İnsanlar arası ilişkilerin, durumsal farkındalığın, öz farkındalığın, iletişimin, stres yönetiminin, problem çözmenin daha da ön plana çıktığı. Neden? Hadi bu sorunun cevabını ver. Neden böyle olacak? Ben sana hemen söyleyeyim. Artan nüfus bu şekilde artmaya devam ederse bizim daha çok piste, daha çok havaalanına, daha çok havalimanına ve daha çok uçağa ve daha çok uçuşa, daha çok destinasyona ihtiyacımız olacak. Bu da daha çok pilot anlamına gelecek, daha çok trafik anlamına gelecek, daha çok ATC anlamına gelecek. CRM halkasının kokpitten çıktı zaten, genişledi. Şu an ATC'leri de içine aldı.
Anlatabiliyor muyum? Daha da böyle CRM'i oluşturan komponentlerin, durumların, kişilerin, bireylerin, meslek gruplarının her birinin uyum halinde çalıştığı bir ortam haline geldi. Bu da daha da gelişecek. Bu yüzden bu işten kaçış yok. Hatta ve hatta bu sürecin içerisinde bu yeteneklerini kaybedenler ya da tersine davranış gösterenler de tabii. Yani böyle. Şimdi sen neden pilot olmak istiyorsun?